Herkese selamlar dostlar. 19 Şubat 2021 iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. Tek maç olaraktan da Başakşehir Trabzon maçını değerlendirdim. Ayın 17'sinde Şampiyonlar Ligi mücadelelerinde kuponumuz, YouTube kuponumuz kazanmıştır arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Bugünün oynanan maçlarından da bahsedeceğim. Porto Juventus 2-3 gol. Sevilla maçımızda KG var bahisimiz 2.54'lük orandan 30 liraya kendim bakiyemden 76 lira gibi bir miktar aldım. Dün de arkadaşlar gayet güzel geçti. Katıl grubu, Telegram grubu bildiğiniz üzere hem canlılar hem ekstralar gerçekten Şampiyonlar Ligi günü gerçekten güzel bir gün geçirdik. Herkes karda kapattığını söylemek gerekir. Instagram'dan Kangal Tips olaraktan da takip edip iletişim geçmek isteyenler varsa buradan takip edebilirler. Eğer siz de katıl grubuna gelmek istiyorsanız arkadaşlar Telegram grubuna katıl butonu üyesi olmanız lazım. Ondan sonra topluluk kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Dünün kuponu bu mesela. Hatta bugünden de şunu göstereyim sizlere. Kulüp Brugge maçının en çok korner dep 2.15 orandan da kazandı. Hatta bir arkadaşımızın kuponu vardı. Hatta Instagram'dan paylaşayım. 3.95 orandan almış. Yine Nesine'den almış. 3.95 gibi oran olmuş. Kazanmış. Buradan da hem sohbet grubu hem de sadece yöneticilerin yazdığı katıl grubu, Telegram grubu da var. Aynı şekilde topluluk kısmından da paylaşıyoruz zaten. Maçlara baktığımız zaman da tek maç olarak da değerlendirelim. Çünkü patlamaya müsait bir gün. Cuma günleri bildiğiniz üzere. Şimdi bu maçta maçın favorisi hala değişmedi. Neden değişmedi? Başakşehir kötü durumda. Fakat bildiğiniz üzere çoğunuz da biliyorsunuzdur diye düşünüyorum ben. Trabzonspor'da 7 tane oyuncuda koronavirüs rastlandı. Bunlardan 2 tanesi zaten kaleci. Nwakaeme kırmızı kart cezalısı son maçtan dolayı bu maçta oynamayacak. Şimdi eksikliklerden bahsedeyim. Öncelikle Trabzon'un ben eksikliklerinden bahsedeyim. Nwakaeme kırmızı kart cezalısı. Baker korona. Uğurcan korona. Marlon sol beki korona. Hoseyni korona. Yedek kaleci Erce aynı şekil korona. Serkan korona. Arda Akbulut korona. Parmak zaten sakatlığı vardı. Ve öbür de aynı şekilde bileğinden sakattı. Trabzon eksik bir Trabzon bu mücadeleye çıkacak. Hatta ben şöyle söyleyeyim. Koronayı Serkan sanırım takıma yaydığı söyleniyor. Ben de tamamen haberlerin şeyim. Sanırım bir köye gitmiş gelmiş, orada bir mevzu karışmış. Takıma da koronavirüs yayılmış ondan dolayı. Öyle bir muhabbet var. Şunu da söyleyeyim. Şimdi kaleye sanırım 2003'lü biri geçecek. Uğurcan da bugün eldivenlerini o kaleciye teslim etmiş. Ya tarih yazacaksın ya da mağlup olacaksın şeklinde. O bilgiyi de vereyim sizlere. Ne kadar doğru? Sadece basına çıkan haberler bu yönde yani. Ondan da bahsetmiş olayım ben. Şimdi Başakşehir'e baktığımız zaman da sürekli mağlup olan, ligde de düşmeye oynayan bir Başakşehir var. Zaten şu an küme hattında 18. sırada yer alan bir takım. Artık bu takım bir çıkış yapmak zorunda. Son oynanan Göztepe maçında da biz tarafa gitmedik. 2-3 gol verdik. Başarılı bir şekilde geldi.
Şimdi bu maçta da arkadaşlar şöyle bir durum var. Başakşehir çıkış yapmak isteyecektir elbet. Hatta bu kadar koronalı veya Nwakaeme'nin olmayışı Trabzon'u derinden etkileyecektir. Maç saatine yakın oran bence düşecektir diye düşünüyorum ben. Maçın favorisi bile değişebilir bu karşılaşmada. Ben bu maçta bir beraberlik çıkabilir arkadaşlar açıkçası. Taraf bahsine gitmedim. Gol bahsine gittim bu maçta. Başakşehir bir çıkış arıyor fakat Aykut Kocaman'la nasıl bir çıkış yapacak gerçekten zor. Çünkü geldiğinden beri henüz daha hem kupada Fenerbahçe'yi uzatmalarda yendiler. Ligde henüz daha bir varlık gösteremedi. Bu maçta bir varlık göstermek isteyecektir. Başakşehir'de de sakatlıklar var aynı şekilde. Kaysara sakat, Giuliano sakat, Mahmut Tekdemir, Chadli, Aleksic, Visca sakatlığı, Ömer Ali de sakat. Sakat isimler Başakşehir'de de var. Bir nevi bu maçta bir kör dövüş, yani zevksiz bir maç bizleri bekliyor diyebiliriz bu karşılaşmada. Ben şöyle bir bahis aldım. İlk bahisim, ana kuponum şu şekilde. Deplasman 1.5 altın oranı 1.50 arkadaşlar. Ben bu maçın Trabzon'un bu karşılaşmada Nwakaeme'nin de olmayışından dolayı 2 gol atmasını beklemiyorum. Öncelikle onu bir söyleyeyim. Neden şöyle bu tahmine gittim? 2 gol atabilir mi? Atabilir. Fakat Başakşehir'in tutması gereken 2 tane futbolcu var şu an. Djaniny ile Ekuban. Bakasetas zaten orta sahada. O yüzden bu iki oyuncuyu kitleyebilirse Başakşehir takımı ben Trabzonspor'un gol bulmasından zorlanacağını düşünüyorum. En azından 2 gol atmasını beklemiyorum. Bu maçta Trabzon'un defansı gerçekten sağlam. Biraz daha kontra atak oynayacaktır. Topu daha çok Başakşehir oynamasını bekliyorum. Ben top yüzdelik olarak da Başakşehir'in ayağında daha fazla kalacaktır diye düşünüyorum. Deplasman 1.5 altı oranı 1.50 gibi bir oranı var. Trabzon'un ben bu maçta 2 gol atmasını beklemiyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu maçta da taraf bahsinden ziyade gol bahsine yönelmekte fayda var. Kafamdaki skoru arkadaşlar, maçın skorunu da söyleyeyim. 1-1'lik bir skor bekliyorum. Olası bir Başakşehir galibiyeti 2-1'lik gelebilir. Fakat ben 1-1'e daha çok yatkınım. O yüzden 2-3 gol bahsinin oranı da 1.72 gibi bir oranı var. Eğer Trabzon 2 gol atar diyorsanız, o bahse güvenmiyorsanız alternatif olarak da sizlere biraz daha yüksek orandan Trabzon maçına 2-3 gol bahsini de önerebilirim. Fakat ben dediğim gibi Trabzon'un bu maçta, bu eksik Trabzon'un, koronavirüslü Trabzon'un oyuncularda 7 tane oyuncusu koronavirüslü. Bu maçta deplasman 1.5 altın oranı 1.50 gibi bir orandan sizlere öneririm. Güzel bir maç olacaktır. Her iki teknik adam da zaten defansif bir teknik adam. Abdullah Avcı son zamanlarda biraz daha ofansa dönse de bu maçta çok fazla eksi olduğu için yine eski Abdullah Avcı'yı bu maçta izleyebiliriz. Gerçekten defans yapacaktır diye düşünüyorum. Aykut Kocaman da bu maçta eğer bir gol atarsa izleyin o zaman defansı. Aynı şekilde Aykut Kocaman da defans yapacaktır diye düşünüyorum. 1-1'lik bir skor bekliyorum. Deplasman 1.5 altın oranı 1.50 gibi bir oranı var. İlk kuponum bu. Daha da maça değinmedim zaten. Tek maç olarak da değindim yani bu mücadeleye. Kuponun da resmini göstermek gerekirse şu şekilde göstereyim sizlere.
<coughs> Deplasman 1.5 altı oran 1.50 tek kupon olaraktan da değerlendirebilirsiniz. Cuma günleri patlayabiliyor çünkü. O yüzden ben sadece bu maçı takip etmek istiyorum. Deplasman 1.5 altı oran 1.50. İsteyenler bu maça bu şekilde girmek istemeyenler gol bahsinde de 2-3 gole girebilir. Kafamdaki skor 1-1'lik bir beraberlikle bitebilecektir diye düşünüyorum bu karşılaşma arkadaşlar. Hatta ilk başta Başakşehir öne geçecektir. İkinci yarının sonlarına doğru 70'ten sonra da atan bir Trabzon gol atabilirse o maç 1-1 şeklinde biter diyerekten öyle bir düşüncem var. Kafamdaki kurgu o yönde. Video like atıp kanala abone değilseniz de abone olaraktan da destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.